Bir derviş yolculuğu sırasında bir dergaha misafir olmuş. Eşeğini götürüp ahıra bağlamış. Çok sevdiği eşeğinin yemini suyunu elleriyle kendisi vermiş. Konaklayacağı dergahın dervişleri çok yoksulmuş. Kendi aralarında günlerce yemek yemeden daha ne kadar aç kalacağız diye konuşurlarmış. Şimdi ise bir de misafire ne ikram edeceklerini düşünmeye başlamışlar. Sonunda misafirin eşeğini satmaktan başka çare bulamamışlar. Doğru olmadığını biliyorlarmış. Ancak ihtiyaçtan deyip kendilerini bir güzel avutmuşlar. Eşeği götürüp köyün pazar yerinde satmışlar. Ellerine para geçince neşeleri de yerine gelmiş. Aldıkları parayla da akşam için bolca yiyecek almışlar. Dergaha varır varmaz akşam ziyafet olduğunu duyurmuşlar. Akşam olunca misafir dervişi de yemeğe davet etmişler. Birbirinden güzel sözlerle kendisine iltifat edip saygı göstermişler. Böyle güzel sözler duyunca dervişin bütün yorgunluğu gitmiş. Akşamı iple çeker olmuş. Yemekler yenmiş, musiki eşliğinde sema başlamış. Dervişlerin aşk ve muhabbetle sema etmeleri ortamı çok güzelleştirmiş. Aslında onların keyfi yedikleri yemektenmiş. Semanın sonuna doğru farklı bir makamda eşek gitti, eşek gitti demeye başlamışlar. Tüm dervişler coşkuyla bu ritme uymuşlar. Bir yandan ayaklarını yere vururken diğer yandan ellerini çırparak hep bir ağızdan seher vaktine kadar ey oğul eşek gitti, ey oğul eşek gitti diye ritim tutmuşlar. Misafir derviş de onların heyecanına ayak uydurarak o da hep bir ağızdan ey oğul eşek gitti diye sabaha kadar zikretmiş. Sema bitmiş, herkes odasına çekilmiş. Gün ağarıp sabah olunca keyifle uyanmış misafir derviş. Yola çıkmak için bir güzel hazırlıklarını tamamlamış. Eşeğini almak için ahıra gittiğinde bir bakmış ki eşek bağladığı yerde yok. Kendi kendine herhalde akşam az su içti. Dergahın hizmetçisi suya götürmüştür diye düşünmüş. Hizmetçi geldiğinde hemen sormuş derviş. Eşeğim nerede? Hizmetçi bu nasıl soru efendim, akşamdan beri eşek gitti diye bağırmıyor muydunuz demiş. Derviş ben eşeği sana emanet etmiştim, ona göz kulak olman gerekirdi demiş. Hizmetçi de dervişlerin hepsi üzerime geldi, onlarla baş edemedim, zorla eşeğini alıp sattılar demiş. Derviş peki bana niye haber vermedin demiş. Vallahi defalarca geldim ama siz eşek gitti lafını hepsinden daha coşkulu söylüyordunuz. Haberiniz vardır diye düşündüm. Hatta ne kadar tevekkül ehli, arif bir derviş diye kendi kendime takdir ettim sizi demiş. Misafir derviş, dervişler gerçekten aşkla söylüyordu. Onları taklit etmek bana da büyük zevk verdi. Gerçek şevk nedir bilseydim tanırdım taklidin ne olduğunu. Cahilce yaptığım için bana pahalıya mal oldu. Eşeğim elden gitti demiş. Eşeğiyle geldiği dergahtan tek başına tekrar yola çıkmış. Bu sefer gerçek dostlar bulmaya. Yaşadığı her anın, attığı her adımın farkında olarak yaşamalı insan. Ama maalesef günümüzde daha çok taklit hayatlar yaşanır oldu.
Taklit eden kişinin düşünceleri kıyaslamalarla dolu olur. Bir başkasının saçı, kilosu, maaşı, makamı, evi ondan çok daha iyidir. Ve o da onlar gibi olmalıdır ki güzel ve mutlu bir hayata kavuşsun. Misafir derviş nasıl güzel iltifatlar, sözler duyunca mutlu olduysa, taklit eden kişi etrafındaki tüm yapay övgü ve yergileri biriktirir. Sonunda sahte bir benlik yaratır ve dışarıya bağımlı bir insana dönüşür. Bu sahte benlik çok süslüdür ve insanı kibirli yapar. Aman dikkat! Ancak içsel çalışmalarını arttırdıkça övgü ve yergilere eşit mesafede durmayı öğrenirsin. Bununla ilgili güzel bir atasözü var. Karga bülbülü taklit edeyim derken ötmeyi unutmuş. Aslında taklit etmek yerine sevdiğin, ilham aldığın, hayran olduğun birini rol model alabilirsin. Taklit etmekle model almak aynı şeyler değildir. Model almak bilinçli yapılan bir eylemdir. Kişiyi ilerletir. Bir çırağın ustasını model alarak kendini geliştirmesi gibidir. Herhangi bir davranışın yeniden üretilmesidir. Aynı olmak değildir. Birini modellerken neyi iyi yaptığını, nasıl yaptığını, yaparken ne düşündüğünü çözmeye çalış. Böylece kısa bir sürede istediğin davranışı ya da yeteneği daha etkili yapma yetisi kazanırsın. Kendi potansiyelini gün yüzüne çıkartıp özgün bir hayat yaşaman dileğimle.